Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te pazartesi akşamının şarjındayız. Hava ne kadar garip. Yağacak mı, yağmayacak mı, açacak mı, ne olacak belli değil. Başkan.
Yani evden çıkıyorken hava durumuna baktım. Hiç yağacağını göstermiyordu.
Sabah benim orada çok yağdı.
Şakacı bir... Bizim oralarda da çok yağdı. Şu anda trafikte de insanlar her an yağdı yağacak stresi dolu yağdı bir ara hocam. Bir tırsıntı oldu herkeste, böyle bir eyvah arabalar paramparça olacak diye bir korktu insanlar.
Evet.
Neyse bugünün o zaman güneşi olan şarjımızı da başlatalım. Şarj başladı.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Atalar hocam tam Londra havası var şu an sanki Türkiye'nin semalarında, İstanbul'da.
Yakınına yaklaşamaz.
Gittin geldin, nasıl Londralar?
Soğuk.
Aa, soğuk soğuk gelmiş mi hocam?
Çok soğuk. -1.
Ciddi olamazsın ya. Bu nedir ya?
Sonra 3-4 oldu ama.
Evet, hava hep kapalı hocam Londra'da değil mi? Böyle kasvetli, basık.
Hiç yo.
Vallahi aydınlık bir havaya mı gittin?
Ya bir gün kapalıydı, bir gün bayağı güneşliydi.
Hocam Londra ile ilgili öyle bir şey vardır yani, ben de denk geldim ona. Ne zaman gitsem böyle her an yağmur yağacak gibi.
Yani sürekli yaşamak biraz sıkabilir tabii ama öyle abartıldığı kadar, yani bura gibi aslında hava genelde.
Evet, tatsız bir iklim. Burada mesela ben bu dolu olaylarına çok denk gelmiyorduk sanki hocam. Çok sık dolu yağmaya başladı ya. Bu mevsim ilk defa oldu ama yağdı mı takır takır.
Evet ya, eskiden çocukluğumuzda böyle sanki 3 senede 5 senede bir yağardı. Şimdi her sene bir dolu oluyor değil mi?
Hey ya, bir etkinlikti o ya. Dolu yağıyor diye böyle leblebi gibi toplardık onları. Şu anda böyle yağıyor, bir de dolu da dolu yani. Takır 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 bir anda böyle.
Bir sene arabaları pert etmişti.
Evet hocam, şu anda da insanlarda o panik var yani. Bugün ben gelirken bir yakalandım doluya. Bir anda dörtlüler yandı, insanlar sağa sola kaçmaya çalışıyorlar. Nereye kaçacaksın abi, nereye, yoldayız.
O ilk dolu yağdıktan sonra böyle dolu uyarıları yaptığında millet evden halıları falan örtüyordu.
Evet hocam, arabaların üzerleri battaniyelerle. Ya o kadar otantik bir görüntüsü vardı ki böyle sanki kapalı çarşıda bir halıcıyı geziyormuşuz gibi. Bütün arabaların üzerine kilimler, halılar.
Çok enteresan.
Ekonomik durumuna göre bazısı battaniye sermiş, bazısı çarşafla, bazısı kartonla. İnsanlar ellerinden geldiğince arabaları korumaya çalışıyorlardı.
Haklar.
Bir sektör oluştu hocam. Bir anda hiç aklımıza gelmeyen bir sektör oluştu.
Çok fena olmuştu ya.
Göçükçülük.
Çok fena olmuştu.
Göçükçülük diye bir şey oldu hocam. Göçükçü insanlar var. Yani bu dolu izlerini öyle minik minik şeylerle, böyle vakumlu makumlu şeylerle boyasını yapmadan, şeyini yapmadan bir anda hocam böyle bir sektör gelişti.
Düzeltiyor.
Bizim ülkemizin böyle bir başarısı var. Bir anda mesela yağmur yağar, hemen şemsiyeciler türer ya mesela. Burada da böyle göçükçüler çıktı hocam.
Hemen hızlı uyumlanıyorlar değil mi? Krize.
Göçükçülerin de çok enteresan bir işçiliği var gerçekten. YouTube'da bazen denk geliyor bana ya da Instagram'da falan kaydırırken.
Löp diye çekiyor değil mi?
Hocam izliyorsun ya. Gerçek bir sanat ha göçükçülük. Öyle hani kaportacı bilmem bir kaba işçilik yapıyor zannetmeyin yani.
Tabii.
Gerçekten böyle eline alıyor ince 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 ince.
Doğru yere dokunmasını biliyor.
Çok acayip, çok teknik bir iş. Çağımızın mesleği diyorum hocam. <laughs> Göçükçülük çağımızın mesleği varsa burada üniversiteye çalışan gençlerimiz hemen bırakın çalışmayı. <laughs> Gerçekten göçükçülük bence para edecek bir meslek. Geleceğin mesleği olarak bu yapay zeka çağında göçükçülüğü ilan ediyorum. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Hocam Mardin'imizde çöp taşıyan kadrolu eşekler emekliye ayrılmışlar. Artık çöpleri paletli araçlar toplayacakmış.
Biraz dinlensin eşekler.
Evet. Hiç Mardin'de çöp toplayan kadrolu eşekler olur biliyor muydun hocam? Bizim maaşlarımız, <laughs> bizim vergilerimizde, <laughs> bizim vergilerimizle eşeklere saman yediriyorlar ya.
Yok, şu an öğrendim.
Kim?
Orada eski sokaklar dar falan diye mi acaba?
Ondan herhalde yani. Mardin'de kadrolu eşek varmış
Doğru.
Aynen.
hocam.
Şeydir bir de böyle tepe mepe varsa onlar
Bütün memlekette eşekler azalıyordu. Mardin'de eşek var.
Evet. Yani biz geçenlerde bunu konuşuyorduk. Sen var mıydın bilmiyorum. Sen Londra'larda mıydın?
Mardin'e götürdüler.
Sen nerelerdeydin hocam?
Yok.
Bu muhabbeti kaçırdın mı sen? Var mıydın acaba?
Hayır, konuşmuştuk be eşek muhabbeti ama
Ha, ülkede eşek sayısında bir azalma vardı.
Evet.
Gözle görülür seviyede.
yine mi konuştunuz onu?
Yok, senle konuştuğumuzu hatırlatıyorum şu an. <laughs> Ülkede eşek sayısında gözle görülür bir azalma vardı.
Mardin'de o zaman eşek.
Bir kısmı herhalde ya da bilmiyorum, şimdi Mardin'de emekliye ayrılan eşekler de var. Yani eşeklere ihtiyacımız giderek azalıyor hocam. Yani yapay zeka insanın işlerini elinden mi alacak derken önce eşekler gitti. <laughs> Şimdi emekli bir eşek ne yapar onu bilmiyorum. Nerede falan mı yerleşir acaba hocam? <laughs> Orada millete salça mı olur yani bilmiyorum, emekli eşekler. Paletli araçlar kullanılacakmış. Şimdi bu Mardin gibi tarihi yerlerde mesela faytonlar yasaklandığı zaman da böyle bir mevzu oldu hocam Büyükada'da. Şimdi mesela onun yerine minik minik araçlar koydular, otobüsümsü böyle elektriğimsi.
Evet.
Tamam, doğaya saygısı falan işte, tamam okey. Eşekler atlar yorulmasın, bu da güzel, bunu da destekliyoruz ama oldu mu dersen olmadı hocam.
Böyle insanların tuktuklar vardır ya, bisiklet tarzı ya da motor, o tarzda bir şeyler olabilir.
Ha. Evet. Mesela eşekler yerine insanları kullanabilirler mesela o tarz işler.
Evet.
<laughs> Hocam otantik bir şey olması güzel oluyor. Yani şimdi Mardin'de eşek görmek güzel bir resimdi. Şimdi yine paletli araçlar diyor. Yani herhalde forklift gibi şeyler gezecek sokaklarda, bilmiyorum. Yani bunu da bir şey düşünsünler. Belki paletli bir araç ama eşek görünümünde, bilmiyorum. Bir şeyler bulunması gerekiyor gibi düşünüyorum hocam. Sen ne diyorsun bu konuda?
Eşekler bence dinlensin biraz.
İngiltere'de atlar dinleniyor mu? At yok mu İngiltere'de hocam? Gezmiyor mu atlar sokaklarda?
Polislerin kullandığı bindiği atlar var.
Tamam. Ama iyi bakıyorlar atlara.
Atlar var ya, dev gibi.
Yani şimdi faytoncuların atlarındaki sorun bence atlara iyi bakılmamasıydı yani. O atları mahvetmişler hocam, yormuşlar her tarafları yara bere, aç hayvanlar.
Ya evet.
Londra'daki atları gördün sen.
Onlar işte polis atları, asker atları çok çok inanılmaz at.
Senden benden sağlıklı yani. Çok bambaşka şeyler. Bence alternatif şeyler de bulunabilir yani diye düşünüyorum. Bu konuya daha önce karışmış mıydık böyle bir şeye?
Yok.
<laughs> Üstümüze vazife olmayan başka bir konuya daha karıştık şu anda.
Hep yaptığımız gibi.
İyi, güzel güzel, çok sevindim. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Hocam Londra'da sen yeni gittiğin için Londra, yoksa Avrupa'nın her yerinde var. Londra'da bu tuk tuk dediğimiz, Hindistan'da tuk tuk denilen galiba.
İşte evet, Asya'da tuk tuk deniyor da.
Pedicab diyorlar hocam bazıları da.
Ha, olabilir.
Arkaya böyle oturuyorsun, bisiklet aslında teknik olarak değil mi?
Evet.
Üç tekerlekli bir bisiklet galiba bu.
Gibi aynen.
Arkada bir koltuğu var, sen oturuyorsun, seni taksi gibi çekiyor oradan oraya.
Evet, 3-4 kişi biniyor arkaya. Şehri dolaştırıyor merkeze.
Evet. 3-4 kişi.
Tabii tabii görüyorum yani.
Hocam bayağı zordur ya bunu.
Ama iki çocuk iki yetişkin düşün.
Bu pedalları çevirmek zordur. Ama Londra düz ayak bir şehir herhalde.
Dümdüz. Merkez düz.
İstanbul'da olmaz bu. Eşekler gibi adam perişan olur yani.
İmkanı yok.
İstanbul'da iki sokaktan öteye gidemez muhtemelen.
İmkanı yok. Bir de renkli oluyor böyle ışı şey bir pavyon havası. Ve genellikle Türkçe müzik çalıyor.
Ücretler nasıl hocam?
Ücretleri bilmiyorum.
3-5 kuruşa geziyorsun diye biliyorum ben. En ucuz taşıma.
Vardır bir 15-20 pound vardır herhalde.
Türkler yapıyor dedin hocam bu mesleği.
Çok çok fazla Türk var.
Evet. Yani buradan gidiyorlar. Türkiye bir zekayı kaybetti.
İyi para kazanıyorlar galiba.
Bir beyin göçü diye düşünürken işte Türkiye bir mühendis kaybetti falan derken gidip orada pedikep çeviren maalesef vatandaşlarımız var hocam.
Kas gücü, kas gücü.
Daha iyi bir yaşam mı sence? Önemli olan para kazanıyor musun?
Yani
Bir de o parayla nasıl yaşıyorsun? Bence o.
Günde kaç saat tuk tuk sürdüğüne göre değişir.
O açıdan bakarsak ben sana söyleyeyim, pound üzerinden kazandığına göre sterlin üzerinden.
iyi kazanıyorlar diye bir videoda görmüştüm.
Hocam bahşişlerle falan çok
Kazanıyordur.
Ve bahşişler zaten.
zengin olanlar var. Benim bir arkadaşım Amerika'da yapmıştı aynısını. Bayağı ailesine para gönderiyordu. Abisine laptop gönderiyordu falan böyle. Amerika'da pedicab dediğimiz bu bisiklet sürme şeyini yapıyordu. Şimdi hocam bir insan burada bütün arkadaşlığını, geldiği toplumsal statüyü vesaire bırakıp Londra'ya gidiyor, yerleşiyor ve bu işi yapıyor. Normalde mesela Türkiye'de böyle bir şey yapmak istemez o kişi. Ama orada hayatta kalmak için böyle bir yerden başlıyor insan.
Evet.
Zor bir karar bence hocam yani gidip orada yani para da kazansan.
Bir de mesleklere bakış açısı tabii her yerde farklı ya. Yani burada yapsan ve bir çevren varsa yani çok yargılanırsın.
Evet.
Orada o kadar meslekler üstünden insanlar ilerlemiyor.
Evet.
Bizde biraz bu takıntılılık var.
Evet. Bir de biraz bir de para kazanıyorlar hocam yani demek ki adam orada evinin kirasını ödüyorsa yani Londra'da bir ev kirası uçuk seviyededir diye düşünüyorum.
Orada paraya bakıyor tabii. Uçuk.
Gerçi İstanbul'da denklemiştir artık yani İstanbul'da da maaşa göre düşünürsen uçuk seviyelerde kiralar var yani. Bilgehan Başkan, sen mesela Türkiye'den çok sıkıldığın bir vakit Londra'ya gidip el alemi gezdirir misin bisikletle?
Sürmem yok.
<laughs> Ha?
Yok.
Yapmazsın değil mi onu?
Yapmam.
Neden? Sebebi ne olabilir yapmamanın?
Londra'ya gidip başka bir şeyler yapabilirim.
Ha, ama bir yerden başlaman lazım belki de öyle.
Çal DJ'lik yaparım.
Ya yaparsın. Benim kardeşim gitmişti mesela, o da şey dağıtıyordu. İşte bu yemek dağıtımı yapıyordu, kuryelik yapıyordu.
Hı.
Londra'da elini salsan DJ oğlum, bir noktada başlayacaksın yani. Sehpa temizleyeceksin, cam sileceksin, öyle DJ yaptırmıyorlar diye düşünüyorum.
Tabii. Şu an gündüz işi var zaten.
Evet yani oralara giden insanlar da bunları görmeli hocam.
Belli bir yere gelene kadar.
Birçok Türk'ümüz, vatandaşımız oralarda yemek dağıtıyor. Pedikep yapıyor. Kolay değil, kolay değil. Allah kolaylık versin diyelim. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Hocam seksologlara göre seksologluk diye bir meslek var, biliyor musun bunu?
Yok.
Seksolog hocam adam. Ne iş yapıyorsun? Seksolog. Ailesi falan bayramlarda boynunu büküyor. <laughs> Sizin oğlan ne iş yapıyor? Seksolog.
Bir sessizlik. Oku o kadar hocam, sen doktor gibi mesleğin seksolog olsun. Çok zor ya. Çok zor.
Söylemesi zor.
Yani toplumuna göre tabii ki bazı toplumlarda zor. Bizim durumumuzda mesela seksolog kelimesi çok söylenmemesi gereken bir kelime.
Başka bir şey koyuyorlardır ama. Hani böyle söylemek istemez.
Evet. Ne diyorlar acaba? <laughs> Ne diyorlar acaba? Hocam bu adamlar herhalde can sıkıntısından. Çünkü bu işi işe haline getirmişlerse hayatta artık keyif alacakları başka bir şey de kalmamış olsa gerek. Yani iş gibi bakıyorlar belki de bu durumlara. Bir araştırma yapmışlar ve malumun ilanı olmuş aslında. Böyle düşünen insanlar olduğunu düşünüyorum ben de. Biraz göbekli erkekler birçok kadın tarafından daha çekici bulunuyormuş. Yani kadınların çoğu biraz göbekli seviyormuş hocam.
Oh, oh be.
Ben inanmıyorum kardeşim böyle bir şey olduğuna ya.
Benim o.
Neden öyle? Bilgehan Başkan sen yaşadın mı böyle bir şey?
Bilmiyorum. Yok.
Atalar hocam sen çok mutlu oldun. Bir övgü aldın herhalde bu konuda. Ne kadar güzel göbeğin var.
Yok, almadım.
<laughs> Göbeğin mükemmel falan dediler mi acaba?
Ya taraflı bir bakış açısı olabilir.
Neden olabilir hocam sence? Hocam aslında görsel bir şey değil biliyorsun değil mi bunlar? Onun verdiği hisle ilgili yani kadına o erkeğin nasılsa artık formu o nasıl bir his veriyor? Bununla alakalı. Bu adamlar demiş ki bu seksologlar istikrar, güven ve olgunluk hissi uyandırıyormuş göbekli erkek.
Kimin ne aradığına bağlı aslında.
Yani bunu arayanlar burada buluyormuş hocam. Fit erkekleri biraz bencil ya da duygusal olarak görüyorlarmış ki doğru, bencil olduğum doğru. Duygusal da kendime duygusalım. Daha uzak görüyorlarmış beni. <laughs> Kaslı bir erkek olarak. Fakat Atalar hocamı oldukça olgun ve güven veren ve istikrar. Neden acaba güven verir yani göbek? Ev adamı olmuş gibidir göbekli adam.
Olabilir.
Akşam oturur çayını koyar hocam. Mandalinası varsa mandalinasını soyar. Öyle değil mi? Sabah kahvaltısını hazırlar mesela.
Yani. Görüntü de öyledir.
Öyledir. Onu da mı yapmıyorsun? Hem göbeğin var hem bunu da mı yapmıyorsun hocam?
Algıyı yönetmek. O kadar da göbeğim yok, abartma şimdi.
Biraz göbek diyorum zaten ben şimdi.
Biraz.
Kadınlar zaten çok göbekli sevmiyormuş. Biraz göbekli seviyormuş hocam. Güven veren ve olgunluk hissi. Olgunluğu da anlıyorum. Yaşlandıktan sonra biraz salıyoruz herhalde.
Baba göbeği diyorlar, baba göbeği. Bir ara böyle DiCaprio'da falan vardı.
Şimdi nokta atış yaptın şu anda. Demek ki baba göbeği olduğu için seviyorlar hocam. Bu iyi bir şey mi acaba?
Güven veriyor.
Bir kadının sevgilisini babasına benzetmesi hoş bir şey mi Bilgehan Başkan?
Hayır, o değil bence. Ne biliyor musun?
Ha.
Bundan baba olur. Yani o şeyi veriyor.
Ha bir baba elektriği veriyor.
Yani iyi bir eş, iyi bir baba olur izlenimi veriyor olabilir. Eş adayı olarak görüyor olabilir. Ama heyecan arayan biri de fit birini tercih edebilir.
Evet. Tamam ben o zaman Instagram vereyim mi hocam?
Diyebiliyoruz yani.
<laughs> Veriyorum Instagram ben.
O zaman şöyle
<laughs> Reklamımızı yapar gibi oldu.
hafif göbekli tercihler için.
<laughs> Hafif göbekli bir arkadaşımız varsa. Hocam biz demiyoruz bunu, araştırmacılar diyor. Adam o kadar okumuş, seksolog olmuş yani, bildiği bir şey vardır diye düşünüyorum. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Şarjda pazartesi akşamının yarısını yemiş bitirmişiz bir de Atalar Hocam ve Bilgehan Başkan'la ne konuştuğumuzu bilmeden takır takır anlatıyoruz. Ama bir saat daha bunu yapmayı düşünüyoruz. Şarkılarımız, türkülerimizde şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Bilgehan Başkan hiç parası olmayan insanlar için yeni bir deyim türetmişler. Yeni bir terim.
Neymiş?
Yani milyonlar olan insana milyoner diyoruz. Milyarlar olana milyarder diyoruz.
Evet. Hı-hı.
Hiç parası olmayana milyoner diyormuş. Milyoner.
Milyoner.
Niğde'nin N'siyle milyoner.
Kafa karıştırıcı olur ama milyoner mi dedin derler, milyoner.
İyi. Güzel.
Zaten o yüzden güzel hocam. <laughs> Ben de milyonerim ya falan. Vay be, çocuğun milyonları varmış dedirtebiliriz. Bilgehan Başkan milyoner mi olmak istersin, milyoner mi diye soru sormayacağım.
Milyoner olmak isterim.
Bilyoner olmak istersin, daha da milyar. Peki ne zaman milyoner olacağını düşünüyorsun? Yakın zamanda var mı böyle planların?
Var.
Milyoner olmak zor bir şey değil kardeşim bence.
Bence de değil.
Bir küçük hata ya da bir küçük yatırım, bir küçük yanlışlıkla yaptığın bir şey bile seni milyoner yapabilir. Milyoner değil bak, milyoner yapabilir yani.
Evet. Doğru.
Zamanında işte şunu alsaydım, bilmem ne yapsaydım, böyle bin tane hikaye var, emin ol. Yani bence milyoner olmak birçok insanın karşısına gelen bir şans aslında. O anda onu kaçırabiliyorsun, ıskalıyorsun ya da işte atıyorum 3 kuruş geçiyor eline, onunla başka bir şey yapman gerekirken sen o 3 kuruşu yiyorsun. Yani milyoner olmak da milyoner olmak da bir tercih gibi geliyor bana.
Sadece tercih demeyelim de tercih diyebiliriz ya.
Ya tercih, yani şöyle tercih değil.
Bazıları için tercihten başka şeyler sayesinde olabiliyor ya.
Tabii ki ama mesela bizim gibi insanlar için çok tercih oluyor. Mesela müzisyen bir adam var, tamam mı?
Evet.
Şarkılar yapıyor. Diyorsun ki kardeşim kardeşim diyorsun, piyasa şarkılar yapsana bak bunlar gidiyor diyorsun.
Çarçur ediyor mesela.
Abi ben müziğimi yaparken falan diye tribe giriyor ya. Şimdi bu adam milyoner olmayı seçiyor kısa vadede. Ya uzun vadede belki buradan milyoner olurum diye bir hayali var ama kısa vadede para kazanmamayı seçiyor.
Ama o şey yani o tip şeylerde içinden gelmeyen bir şeyi yaptığında da zaten o tarafa gitmez o iş. Çünkü hem sahiciliği olmayacak yani o hesaplanabilecek bir şey değil.
Evet. Ama bazı insanlarda hiç para kazanacak adam kafası yok hocam. Hiç parayı sevmiyormuş gibi olan insanlar var. Gerçekten önem sırasında çok aşağı bir yere koyuyorlar. Öyle insanlardan zengin olanı görmedim ben. Çok zengin olup da parayı önemsemeyen var. Onu görüyorsun ama zaten normal bir şey onun için yani. Ama parası olmayıp da parayı önemsemeyen insanlar da var. Bence para bir araç hocam. Gerekli bir araç ya.
Yani olduğu zaman iyi, evet.
Bozar mı seni para hocam bir anda gelse?
Bozmaz. Bozmaz.
Bak seni bozmaz. Bilgehan Başkan da bozmaz bence.
Ben aynı devam.
Bilgehan Başkan beni bozar hocam. Açık konuşayım. <laughs> Beni bozar. Bir anda çok para gelirse bozulabilirim yani. Sınanmak istiyorum Rabbim. <laughs> Bununla sınanmak istiyorum. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Atalar hocam Instagram beğenmesi, yani Instagram beğenisi boşanma sebebi olarak sayılmış. Haydi geçmiş olsun.
Ha, bu da oldu.
Buradan hem cinslerimize geçmiş olsun diyorum. Yargıtay kararıyla bir emsal karar hocam artık bundan sonra. Bu Kayseri'de yaşayan bir çiftimiz varmış.
Bunlar karşılıklı boşanma davası açmış hocam. Ve farklı iddialar varmış davada. Erkeğin sosyal medyada başka kadınların fotoğraflarını sık sık beğenmesini sadakat şüphesi oluşturan bir davranış olarak değerlendirmiş mahkeme. Hepimize geçmiş olsun diyorum erkek milleti adına. <laughs> Ağır kusurlu bulmuş hocam mahkeme kararıyla.
Oradaki şey ne biliyor musun?
Ha.
Sık sık beğenmesi. Yani orada bir arayış içinde olduğunu gösteren bir hareket var.
Evet hocam. Ya o çok belli oluyor be.
Ben de hakim olsam ben de boşardım.
Sen evli barklı adamsın hocam. Şimdi ifşa etmek gibi olmasın ama seni. Sık sık beğendiğin kişiler var mı?
Yok.
İş arkadaşın da olabilir bu arada. Yani hani herhangi bir şekilde bu illa sık sık beğendiğin zaman.
Tanıdığım biri ise olabilir.
Hocam bazı profiller var.
Yok yok.
Ben bunları artık ezberledim. Bir gün de ifşalayacağım bu kardeşlerimi. Ben bu vatandaşları. Hocam hangi güzel kızın profiline girsem görsem hemen her fotoğrafın altında yorum var.
Evet, bazıları öyle.
Ebe kardeşim bu kadar olmaz ya. Artık Instagram'da şey oldunuz ya.
Sen de onlardan biri değil misin?
Vallahi değilim hocam, ben story beğeniyorum. Vallahi story beğeniyorum ben. Ya bu kadar sık sık tak tak tak.
İz bırakmıyorsun.
Her fotoğrafa da yapma be kardeşim ya. Biraz erkekliğin gururu olsun ya. Ayak altına düştük ya. Vallahi Bilgehan Başkan sen kaptırıyor musun kendini böyle?
Yapmam. Yok.
Abi o beğeni stratejik bir şeydir yani.
Yap.
Bütün böyle.
Hatta birini beğeneceksem kesin öyle birisi olmalı benim için ki beğeneceğim onu.
He ya bu kadar.
Öbür türlü başkası görür, ağza düşeriz.
Ama abi fotoğraf, hani fotoğrafta bir estetik bir şey varsa beğenebilirsin.
Ya hocam bırak, ne estetik bir şey olacak, yürüyoruz ya Allah aşkına.
Sadece
<laughs> Yani yok, estetik bir şey de oluyor tabii ki, onu beğeniyoruz ama yani her fotoğrafın altına like hoş bir şey değil. Ayrıca bak evli barklı bir adamsan başını da belaya sokuyormuş. Yani.
Benim var bildiğim evli barklı biri var.
haklı sebep.
Evet.
Beğeniyor. Herkesi beğeniyor.
Peki korkmuyor mu be kardeşim bu adam, bak karısı marısı görecek.
Artık bıktım onu görmekten. Ben korkuyorum mesela ondan. <laughs>
Yani şimdi diğer tarafından bakalım bu mevzuya hocam.
He?
Diğer tarafından bakalım. Erkeklerin beğenilerini gördük. Adamın mesela eşi de bir erkeğe ya da birkaç erkeğe çok sık beğeni bırakıyorsa o zaman mahkeme bunu da delil sayacak.
Tabii.
Erkek de bu durumdan oldukça rahatsız olacak.
Sık sık bak oradaki şey sık sık, yani bir arayış içerisinde bir gösterge varsa orada bir şey var bence, seviye.
Sık sık. Aynen. Evet hocam ve karşılıklı bir durum var yani burada. Evet, oradaki niyet önemli hocam ve niyeti çok belli bazı insanların. Yani her fotoğrafa da like, her fotoğrafa da yorum. Çok güzelsiniz hanımefendi falan diye böyle salak salak yorumlar yazan insanlar var. Ben buradan küçük bir tüyo vereyim. Öyle olmuyor. <laughs> Vallahi öyle olmuyor. Öyle her fotoğrafın beğenince olmuyor yani. Bunu stratejik olarak kullanacaksınız abi. Kadın erkek herkese söylüyorum bu konuyu. Bunu sonra anlatacağım ama. <laughs> Bu mevzuyu sonra anlatacağım. Yargıtay'ın böyle bir kararı var. Sen haklı mı buluyorsun hocam bu kararı?
Haklı.
Sen de okeysin yani buna.
Okey.
Bilgehan Başkan sana ters mi geldi kardeşim?
Yo, haklı bence, doğrudur yani.
Sebep olabilir.
Sebep olabilir. Boşanma kararı sayılabilirmiş. Ne olmuş bunun sonunda biliyor musun hocam? Erkek ağır kusurlu bulunmuş, kadın az kusurlu bulunmuş. Demek ki kadın o kadar sık like'lamıyormuş herhalde.
Ha, ikisinde aynı benzer şey var.
Onu bilmiyorum kadının suçu neyse artık yani burada yediği.
Kadın da girip Brad Pitt'i like'lıyormuş falan.
O olabilir bak, ondan dolayı olmaz.
Hocam
Ünlü biri sonuçta.
80 bin TL tazminat ödemiş bir de abimiz. Yani 80 bin TL 800 like'ı varsa like başına <laughs> dünyanın parasını vermiş. Yazık olmuş hocam. Bu kararla beraber sosyal medya etkileşimlerinde artık bu bir emsal olacak hocam. Evliliklerdeki etkisi de ortaya çıkmış oldu. Ona göre ben buradan söylemiş olayım. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Türkiye'deki en yaygın isim ve soyadları hocam.
Yılmaz.
Enteresan bir mevzu. Şimdi soyadlarında Bilgehan Başkan Yılmaz dedi.
Evet.
Atalar hocam bir soyadı söyle bakalım. En yaygın soyadı Türkiye'de sence?
Ben de Yılmaz derdim.
Başka?
Evet.
Var mı aklına gelen?
Aksoy.
Hocam Yılmaz birinci sıradaymış.
Öztürk.
Bak Yılmaz birinci sıradaymış.
Öztürk.
Evet, birinci sırada Yılmaz, ikinci sırada Kaya, üçüncü sırada Demir varmış hocam, Demir.
Tamam. Hı.
Çok Demir varmış.
Evet.
Ben çok denk gelmedim ben.
Demirkaya da var.
Evet. Erkek isimlerinde bir numara Bilgehan Başkan sence?
Ahmet.
Hocam birinci sırada Mehmet var, üçüncü sırada Ahmet var.
Mehmet.
<laughs>
İkinci sırada da Mustafa geliyor. Kadın isimlerinde sen ne diyorsun?
Zeynep.
Ayşe.
Ayşe ikinci sırada, Fatma birinci sırada, Emine üçüncü sırada.
<laughs>
Bu beni şaşırttı hocam. Emine ile ben hiç karşılaşmıyorum. 90 doğumlu olup da yani 90 aşağısı olup da Emine, yani üstleriyle takılmadığımız için değil, denk gelmedim yani. 90'dan sonrasında Emine, sanki Eminelerin soyu tükeniyor gibi geldi bana. Koymuyorlar artık çocuklarına Emine ismini.
Benim hiç Emine yok arkadaşım galiba.
Senin hocam bir Emine var mı hayatında herhangi bir yerinde?
Emine yok.
Akraban olur, kardeşin, şeyin, eşin, dostun.
Bir tanıdık var. Yani çok yakın olmasa da bir yerde bir tanıdık var, evet.
Emine. Fatma var mı Bilgehan Başkan sizde?
Fatma benim babaannem.
Tam diyecektim ki babaannem Fatma'dır kesin. Babaanne adıdır Fatma.
Evet.
Bak. Babaanne dediğin zaman Fatma olacak abi adı. Bence. Erkek isimlerinde Mehmet var hocam. Çok sık kullanılan. Senin de galiba bir adın Mehmet'ti değil mi?
Evet evet.
Mehmet Tan.
Aynen.
TC'ni de söyle hocam tam olsun. <laughs> Bir de TC'yi verelim.
Söyleyeyim.
Evet. Oğlun olursa Bilgehan Başkan sen ne isim koyarsın oğluna? Var mı öyle bir planın? Ya da önce oğlunu sorayım.
Yani düşünemedim şu an. Ne koyacağız ki?
Şu an düşünmem mi gerekiyor? Hiç böyle daha önce fikrin kızın olsa diye mi düşündün acaba?
Yani düşünmedim ki yani. Yok, onu da çok düşünmedim detaylı.
Hocam senin oğlun olsa ne koyarsın ismini? Kızın olmuş Yasemin koymuşsun.
Ya ben böyle nasıl isimler seviyorum? İşte Bora Mora, Saat.
Şöyle yeni isimler mi eski isimler mi hocam?
Yok. Böyle net isim seviyorum ben ya.
Net isim.
Net.
Unisex sever misin hocam? Unisex.
Deniz olabilirdi bak.
Deniz mesela herkese gider yani.
Deniz belki ama erkek olursa Deniz'i tercih etmezdim.
Evet.
Sıkıntı yaşar diye çocuk.
Deniz, bizim de Deniz var hocam. Kıl bir tip ya Deniz. <laughs> Deniz kıl çocuk ismi yani. Erkek Deniz çekilmez bak. Kadın Deniz bir kibar, bir romantik olur, bir tatlı olur. Ama erkek Deniz, ben erkek Deniz'in çekilenini görmedim hocam. Ağzı gevşek olur. <laughs> Aynen bizim <laughs> Deniz Görkem kardeşimiz gibi. <laughs> Bayağıdır da gelmiyor konuğumuz olarak. Buradan o zaman çağıralım. <laughs> Bir gün konuğumuz olsun Deniz Görkem.
Buradaydı. Bir dışarı çıktı. İnşallah dinlemez.
Deniz çekici olur ama. Erkek Deniz yakışıklı olur hocam.
Çok tabii canım.
Erkek Deniz yakışıklı olur. Peki Deniz olup da gözleri mavi olana ne diyeceksin? O da bambaşka olur.
Evet.
Sizde gerçi mavi falan olmaz. Senin eşin de galiba.
Benim annem yeşil gözlü olma ihtimali vardı.
Hadi bakalım inşallah hocam. Hadi bakalım inşallah.
Ne hadi lan oldu zaten çocuk.
<laughs> Bir oğlun daha olur diye düşünüyoruz hocam. Neyse şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Fenomen Türk'te pazartesi akşamının şarjı devam ediyor. Oyun oynamak beyni genç tutuyormuş Bilgehan Başkan. Atalar hocam.
Oynamıyorum ben bu ara.
Özellikle sana hitap ediyor bak bu. Oyun oynamak beyni genç tutuyormuş. Oyun ben öyle aldım bunu.
Bilgisayar oyunu mu? Kart oyunu mu?
Kart oyunu ama para koymadan. <laughs> Ben kart oyunlarını sevmiyorum.
Aynen tabii.
Sende var mı kart oyunu?
Bir tanesini çok seviyorum.
Bridge mesela çok öneriyorlar.
Hocam bir iş ne ya? Bir iş nedir hocam Allah aşkına ya?
51 sarıyor.
Satranç gibi bir şey galiba. O bayağı teknik bir şey sanki bir iş.
Teknik galiba, evet.
Değil mi? Biraz böyle gazetede falan.
Öneriyorlar ama öneriyorlar.
Evet öneriyorlar. Alzheimer gibi hastalıkların önüne geçmek için aslında böyle bulmacadır, oyundur. Bunlar çok şey oluyor.
Müzik yapmak da bence şey çünkü müzik değil mi, yazılımın
Bence de hocam.
Yeni yollar da açıyor benim.
üstünde yap.
Evet.
Evet, orada
Ritim duygusu var orada. Orada öğreneceğin çok bir şey var.
bir de orada gerçekten bir matematik de var arkasında.
Var.
O grafikler de var. Hem görsel hem işsel olarak bayağı bir kafa yorman lazım.
Hocam bence çok doğru. Bak müzisyen insanlar yaşlanmazlar biliyorsun, bu böyledir yani. Hani Coşkun Sabah bile, Selami Şahin bile, çok iyi örnekler vermedim ama <laughs> hani normaline göre Hakan Peker mesela hani o kadar yaşlanmadı yani.
Evet.
Kenan Doğulu abi adam yılların starı, hala bebek gibi bir adam yani, enteresan.
Aynı değil mi?
David Guetta neredeyse 60 yaşında oldu.
Öyle mi?
58 yaşında.
Hayatta inanmayacağım bir şey ya. Tarkan kaç yaşında oldu mesela? 60 var mı Tarkan?
53 falan.
53 hocam, nasıl bir dinçlik, nasıl bir gençlik bu ya.
Tabii.
Müzikle ilgilenmek güzel bir şey.
52, 53.
Ben de şimdi bu ara boştayım, set bitti hocam. Böyle bir boşluklarım oluştu akşamlar özellikle. Oyuna sardım ben de. Dün akşam bir oyuna girdim. İyi mi yaptım kötü mü yaptım bilmiyorum.
Yeni mi?
Hocam Satisfactory diye bir oyun yapmışlar. Olay isminden de belli olacağı şekilde bir factory, yani fabrika üretim bandı dizayn ettiğim bir oyun.
Hı hı.
Aa, çok eğlenceli bu arada.
Rahatlatıcı bir oyun. Hocam seni salıyorlar kocaman bir gezegene. Tamam mı? Elinde birkaç tane alet var, edevat var. Etrafta da madenler, işte ağaçtır, tahtadır, ıvırdır, zıvırdır, mineraller vesaire. Sen hocam başlıyorsun, bir mineral lazım mesela bir şey yapman için. O minerali alıyorsun kazmayla. Öbüründen taş lazım, taşı alıyorsun. Bir yerden bakır lazım, bakır alıyorsun. Sonra bunları fırında eritiyorsun vesaire vesaire. Başında böyle. Sonrasında hocam bunları otomasyona bağlıyorsun. Yani o madenden demiri çıkacak, yürüme bandıyla gidecek. O eritilecek.
Vay.
Oradan ikiye ayırdım yürüme bantlarını. Yarı olan bantlar gidecek, orada kablo olacak. Diğer bantlar gidecek bilmem ne falan derken hocam kafayı yedim ya.
Ne ürettin?
Hocam ne ürettim? Hiçbir şey üretmedim. Bantta çalışıyorum. Bir fabrikaya girsem işçi olsam daha güzel. <laughs> Yemin ederim benim 3-5 kuruş para geçer hocam. Bütün günüm geçti ya. Bir illet hocam, bir bağımlılık yani. Bunun insanı genç tutacağını zannetmiyorum. Bu insanı <laughs> koltukta yaşlandırır yani hani. Bence insanı genç tutacak olan şey spordur bence. Spor iyi bir şey. Buradan genç kalmak isteyenlere hocam. Ben mesela şu iltifatı alıyorum, bunu bir iltifat sayacağım yani. Maksimum 35 gösteriyorsun. <laughs> İyi mi kötü mü bilmiyorum ama hani artık oraları geçince insan mutlu oluyor yani hani Bilgehan Başkan. Yanlış mıyım?
Evet.
Sporu tavsiye ediyorum genç kalmak için. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Hocam birkaç gündür üzerinde sonsuz bir uyku var ya. Sette geç saatlere kadar çalıştık son zamanlar. Sonra sabah işte geç kalkmalar. Ondan önce çok erken saatte yatıp sabahın köründe kalkmalar falan derken şu an set met bitti hocam. 12.30'da uykum geliyor. Sabahın 6'sında uyanıyorum. Bir video açıyorum izleyeyim, dinleyeyim, uyuyayım diye. Uyuyorum, 8'de bir daha uyanıyorum, 11'de bir daha uyanıyorum. Günümün hocam bir 5 saati falan uykusuz geçiyor.
Uyandın mı kalkacaksın. Bir daha yatarsan iyi değil.
Bence de. Daha çok yoruyor yani. Yani bir yerden sonra açılıyor motor. Başlıyorum hayata, başlıyorum birkaç saat sonra radyo madyo bilmem ne işte <laughs> derken akşam 8 gibi açılıyorum hocam. Ama işe yaramayabilir o saatten sonra.
Bazen de az uyku uyuyup evden çıkıyorsun, o sonra uykusuzluğun etkisi geliyor gün içinde sana.
İşte
Öyle şeyler de oluyor.
Şu an geldi bana.
uykusuzluk. Evet hocam o belli. Uykusuzluk insanı bitiren bir şey.
Hepimizde var.
Uykusuzluk neleri engelliyor Bilgehan Başkan?
Bir kere yaratıcılığı durduruyor, düşünmemizi engelliyor, daha çabuk sinirleniyoruz.
Evet.
İşte tabii
Sinirlilik yapıyor ya gerçekten, bir böyle bir birine patlayasın geliyor yani.
yani iştah falan hepsinin etkisi var, sindirim.
Evet evet.
Evet.
Uykusuzluk çok sıkıntılı bir durum hocam. Senin var mı uykusuzluğa bir ilacın?
Uyumak.
Uyumak. Zaten sorunumuz uyuyamamak ya hocam bizim.
<laughs>
Ha ben uyuyabiliyorum işte.
<laughs>
Vakitle ilgili sıkıntı oluyor genelde.
Ben yatsam yatamam, kalksam kalkamam tipindeyim.
Ya ben normalde iyi uyumak için önce kendimi bayıltıyorum hocam. Belli bir saate kadar kafa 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 çalıştır çalıştır, sonra sızıyorum yani. Ama bunun sağlıklı olmadığını gördüm. Çünkü uyandığında da kafan hala çalışıyormuş gibi oluyor. Yani vücudu önce bir dinlendirmek lazım uykudan önce sanki.
Biraz uzaklaşmak gerekiyor bir şeylerden.
Belki bir duş. Evet. Yani koştur koştur bir hayat yaşıyorsan, bizim bazen öyle oluyor. Lap diye yatağa atıyorsun kendini, uyumaya çalışıyorsun. Bu iyi bir uyku olmuyor.
Şey çok iyi geliyor. Kitap okuyabiliyorsan bu cihazlar bizi bitirdi aslında.
Mesela.
Yani kitap okuyup o arayı verdim.
Evet.
Biraz kitap oku, üstüne biraz dinlen, yat, mis.
Evet. Bence bir yarım saat ön uyku hocam. Yatakta.
Uyku havasına girmen lazım.
Evet, yatakta şöyle bir saat, yarım saat, bir saat ön uyku. Yani o uyku havasını yaratacak şeylere ihtiyaç var. Önce bir duş mesela, sonra biraz kitap okuyacaksın vesaire vesaire. O uykudan hayır geliyor. Sabah kalkınca güzel uyanıyorsun hocam. Yoksa uyuduğun gün içi uykusu da kesmiyor insanları. Uykusuzluk problemimiz Bilgehan Başkan.
Evet, benim de öyle.
Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Fenomen Türk'te pazartesi akşamının şarjını bitirmiş bulunmaktayız Bilgehan Başkan.
Geçmiş olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Bir haftayı daha açtık beraber Atalar Hocam. Yeni bir hafta. Hayırlı, herkese hayırlı ve uğurlu geleceğini iddia ediyorum.
Güzel bir gün. Uğurlu.
Şarjımız bizim öyle program ya. Valla iyi niyetli program hafta içinizde güzel geçecek diye düşünüyorum. Bugün bu kadar. Bugün gidiyoruz. Yarın akşam 18'den 20'ye kadar trafik saatinde buralardayız. Şarjda görüşmek üzere.
Murat Özsoy'la.